Click on Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün internet kafe simülatör oynayacağız. Zaten buralarda böyle başlat diyeceğim arkadaşlar. Bakalım biz hangi parayla acaba girsek. Arkadaşlar ismimize ne yapsak? Dızcı yapacağım ya. Ben direkt videodan önce kopyalamıştım zaten. Arkadaşlar lütfen bir süre bekleyin falan diyor. Ee, güzel abi, şunu sustur bir. Arkadaşlar ne güzel abi. Aa, kedimizin fotoğrafını koymuşlar. Abi bir dakika, bu böyle dönmüyor arkadaşlar. Heh, böyle tapa bazında ayar geliyormuş abi. Tapa bazı basınca kardeşim. Ha yok. Hayır'a basacaksın. Of, şimdi de fazla dönüyor. Arkadaşlar bir bakalım neler var. Ben birazcık videodan önce çok az oynadım. Biliyorum oyunu arkadaşlar. Bir çıkıp bir e, önce internet kafemize gidelim abi. Zaten onun koşma yok bu oyunda. Aa var, aynı. Doğru. Unuttum ya. Neyse koş bakalım. Çekilin kardeşim. Arkadaşlar vay vay vay. Abiler selam. Gücümüz size yetmez kardeşim. DIZCI kafe diyor. Güzel abi. Açtık e, ve temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Güzelce temizleyelim. Siz de görün bakalım nasıl temizliyorum. Arkadaşlar bir baksanıza ya. Oyun ben, ben çok eğlenceli buluyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü kalitesi kötü ama birazcık yani en son kalitede oynayanlar böyle kötü kalite gibi görünüyor yani. Bu kalite fazla değil ama yani idare de eder. Kanka sigara içmeyin şuraya ya. Bozuyorsunuz kardeşim bunu. Havasını bozuyorsunuz ya. Arkadaşlar bu arada açlık barımız falan var. Bu arada ben bir hadi bir bakalım. Şunları toplayıp. Buralar açılmıyor arkadaşlar. Bu arada paramıza da bakın arkadaşlar. Bayağı paramız var. Abi hadi. Bitmiyor arkadaşlar temizlik. Aynen bitti, tamam arkadaşlar. Buralar falan güzel abi. Şimdi şunu ekstradan veriyor arkadaşlar. Böyle bunu nasıl yapsak arkadaşlar? Bir bakalım. Abi şuraya aynen arkadaşlar. Aynen. Afiş diyor. Kardeşim hoş geldin, gel. Siktir lan buradan.
Kardeşim bak. Vurmayacağım lan adama, yazık. Fakir gelsin. Arkadaşlar böyle aç diyor. Kardeşim bilgisayarı açıyoruz. Hadi aç. Hah, bilgisayar açılıyor. Orada adamlara bakın arkadaşlar. Ama zaman zora falan giriyoruz arkadaşlar. Eşya falan alabiliyoruz. Ben ne alacağım? Abi önce e, birazcık ucuzlardan falan başlayacağız. Kulaklık, mouse falan. Abi ben de şunları alalım önce bir tane. Yok ya, bunlar olmaz. Küçükten aynen bir tane alalım arkadaşlar. Ucuzdan olsun. Ya da iki tane şundan sipariş verdim. iki tane. Arkadaşlar. Bir tanesi başka olabilir. Aynen bir tanesi de. Yalnız para çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Ben bunu anlamadım. F'ye F basınca çıkıyor arkadaşlar. Evet öyle. Abi bakalım. Bu çalıyor arkadaşlar, hırsız. Hırsız tam hırsız. Bazen gelip çalıyor arkadaşlar eşyalarınızı. Umarım çalmaz herhalde. Gözümüzün önünde de çalacak değilsin kardeşim. Al. Abi nereye gitti kardeşim? Abi şuraya gitti ya. Arkadaşlar birazcık oyun şey bir oyun arkadaşlar. Falan öyle. Dönder abi. Şuraya döndürüp buraya bir koyalım arkadaşlar. Güzel abi, baksanıza gerçek oyun gibi yapmışlar. Bakalım, umarım hırsız çalmamıştır. Aynen çalmamış. Yani gözümüzün önünde de çalmazdı zaten. Arkadaşlar bir haydi bakalım, yanına koyacağım bunu. Ki yer israfı olmasın arkadaşlar. Bir böyle düzenleyelim. Aynen abi. FIFA mı lan o? Arkadaşlar aynen galiba FIFA. Arkadaşlar bir açak birazcık para gelsin ki bilgisayar da açalım. E'ye basınca açıyormuş. Tamam. Arkadaşlar kapıyı da kapat da savuk girmesin adamlar, şikayet mikayet etmesin. Abi porno falan izliyorlar ama şeyden izleyemezler. Ee, abi neler var? Aşçı falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle oyun falan alabiliyorsunuz. FIFA yirmi mi? Get to. Get to ne lan? Allah'ım. G T A nasıl bir ad koymuşlar? Aa, adam geldi arkadaşlar. Hoş geldiniz beyefendi. Belanı sikerim adam gibi. Oyun oyna. Böyle terbiyesiz şeyler açarsan ağzına sıçarım seni. Evet, bir yavaştan bilgisayar da alayım arkadaşlar. Ya da yok ya. Güzel abi, bilgisayar alalım abi. Arkadaşlar ucuz alalım biraz da yani. Hocam paraya kıymayalım.
Yoksa laptop falan var mı? Abi laptopu sevmem fazla ama en ucuzundan şöyle en ucuzundan ver abi. Parayı da harcamak istemiyorum. Yani ne var başka? Bir tane masa alak. O zaman. Abi masa buradan şunu, şunu alak arkadaşlar. Çok güzel. Bence gayet temiz de masa. Koltuk bu. Abi kol. Aynen biz bundaydık zaten. Afiş var. Neyse abi afişe şimdilik gerek yok. Böyle kötü şeyler falan izleyenler oluyor arkadaşlar. Kardeşim şunu al da yani birazcık zengin duralım arkadaşlar. Her şeyi fakir işi şeylerden almayalım. Güzel abi, para bence basıyor ama. Abi para ödemedi. Ödemiş ödemiş. Aynen arkadaşlar. Neyse. Lan. Heh. Böyle arkadaşlar çevirelim bakalım. Şuraya direkt şuralara koyacağım abi. Ve şuraya şöyle çevirme yerini bulamıyorum fazla. Heh abi koy şuraya. Aynen. Mükemmel bir süpürgeyi de alıp şuraya atasım var. Neyse arkadaşlar. Ya hadi. Şurada bilgisayar var arkadaşlar herhalde. Ay yo, bilgisayar değilmiş. Al şunu abi. Şöyle çevir arkadaşlar. Bu hızlı çevriliyor arkadaşlar. Bunu da şuraya koyduk. Temiz arkadaşlar. Ama gayet temiz oynuyoruz. Abi baksanıza arkadaşlar. Abi hep bunları karıştırıyorum bazen. Ee, R'ye basacağız arkadaşlar. Abi hadi bakalım. İşimiz rastgele. Bir tane bilgisayar oldu. Gelin oynayın kardeşim. Güzel arkadaşlar. Ee, siparişlere bakalım, bir şey unutmuş muyum? Abi gel, hoş geldin kardeş. Bir gel bakalım. Arkadaşlar bu saat kaç oldu? Aynen. Bir tane vaktimiz var arkadaşlar. O vakitten sonra şey yapamıyoruz. Of, iki yüz lira geldi arkadaşlar. Vallahi iş yapmaya birazcık başladık. Baksanıza hırsız mı? Aga. Buraya gelmenle çok büyük hata ettin, ağzına sıçarız senin valla. Of, iki müşteri. Hocam ayağını yalarım ayağını. Senin ayağını yalarım be. Adam gibi adam. İki tane müşteri. Şuradan da bir şeyler. Yemek alalım arkadaşlar.
Yani bu arada eve götürüyor bu yemekleri aldığımız. Birazcık zengin işi, birazcık işler alalım. Ben neyse abi, ben hırsız ya. Yine gelirse kafasına sokacağım. Aa güzel abi, oynuyor. Neyse bir tane daha alalım arkadaşlar bilgisayar. Ee, bu sefer yine laptop'tan başlayacağım ilk sefer. Aynen abi. Sonra başka alalım. Kulaklığa gerek yok aslında ya. Kulaklığı ne yapacaksın abi? Adam gibi oyun oynuyor işte. Kanka bir hadi bakalım arkadaşlar. İşimiz rastgele kardeş. Şundan bir alayım arkadaşlar. Birazcık paramız bol birazcık ama fakir iş şeyler alıyoruz. Para bayağı burada hızlı bitiyor arkadaşlar oyunda falan. Geldin mi kardeşim? Hadi bakalım. Arkadaşlar güzelce kargo alanı diyor. Güzel abi. Bir bakalım ulan. Ha şunları da gel. Yalnız adama çarpmasın şimdi. Kargo margo çarpar. Lan bir, bir git lan. Aa bozdun kahpe ya. Bir al şunu. Nereye diyor yav. Abi buraya bir dakika arkadaşlar. Buraya koyarsam sıkıntı olur mu? Neyse abi. Herhalde yaparız ya. Ee, hadi bakalım. Aga. Eh, şu kasa gibi durdu arkadaşlar. Ula, yalnız insanlar gelemeyecek galiba. Abi bir çek. Abi bir dakika. Şeyler gidecek ya. Ulan. Bunları da şöyle koyalım da. Arkadaşlar hadi. Umarım bir onda bir sıkıntı olmaz. Aynen güzel. Şu süpürgeleri atacağım arkadaşlar. Ki gelmesin bir daha arkadaşlar. Buraya bulaşma kardeş. Abi böyle basıp bir gider misin hocam? Aynen iş iş yapıyor ya bizim yer arkadaşlar. Bizim yer bayağı iş yapıyor. O ne lan? Laptopu karıştırdım arkadaşlar. Of be. Güzel abi. İki yer yaptık be. İki kişi buradan gelir. Arkadaşlar bu arada devamını isterseniz bunu maya. Arkadaşlar şunu alamıyorum ama sopa işimize yarar bayağı ya. Bunu alsam Ah, aldım. Heh, alabildim arkadaşlar. Sonunda aldık abi. Ee, falan yerlerden zama zora girdik. Ee, hadi bakalım. Of, bir tane daha bundan alacağım. Yok, buna tıklamayacağım. Şimdi kötü şeyler çıkar bana. Hocam videodayız kardeşim. Aynen. Birazcık kaliteli alalım arkadaşlar. Çünkü iki tane bilgisayar oldu. İki tane bilgisayarda da herhalde. Ama yine internet kafe fazla yani para getirmiyor bize. Birazcık para yapmamız gerekiyor. Ama baksana abi, güzel aslında. Kalitesi pek iyi değil ama yani kötü de değil arkadaşlar. Aynen. Abi şunu da şuraya koyacağım. Abi buraları böyle bulduğum kadar şöyle yapacağım. Ee, abi şuralarda falan yaparız. Aa, vakit var da. Abi hadi geç kardeş. Mutlu var mı lan? Ağlıyor hepsi ya. Aa, terlikten abi ter var. Klima alalım arkadaşlar. Lan klima alalım. Ee, zaman zora gir kardeş. Hah, klima. En iyisinden alacağım ki birazcık iş yapalım arkadaşlar. Sıcak falan diyor. Baya sıcak. Her yer sıcak. Yanıyoruz kardeşim. Yanıyorum, yanıyorum. Kargo falan. Selamünaleyküm, müşteri misin? Gel. Lan Allah'ın malı, niye boş boş şuraya bakıyorsun? Hah. Aldık abi. Şuraya şunu at ki şuralara zarar vermesin. Şuraya koyacağım abi. Arkadaşlar şuraya alıp koymalıyız. Yani şuraya mı abi? Bir alan yapabilsek aynen şuraya arkadaşlar. Bakın hırsız mırsız girmesin. Şuraya bilgisayar koymayacağım çünkü hırsız girdiğinde direkt al alıyor arkadaşlar. Neyse, of. Baya para birazcık gelmeye başladı falan. Ha güzel abi. Bir sıcaklık ölçelim mi arkadaşlar? Ölçelim mi bakalım. Of, rahat. Bir de şurada. Ha güzel abi. Mesela şuraya kaç geliyor sıcaklık? Of güzel. İyi. Yani of dondu abi. Burası donuyor o zaman benim. Biz donuyoruz, insanlar sıcak ya.
Rahat rahat oynuyorlar. Zaten önemli olan aslında o. Ee, böyle pahalı fazla almayacağım. Parayı da bitirmek istemiyorum. Ee, güzel abi. Bayağı paramız hala var arkadaşlar. Bol paralıyız. Arkadaşlar. Ha gelmedi. Abi. Ha selam lan. Arkadaşlar. Aa ne? Oraya gideriz belki arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyorum ben. Bana ne ya? Kardeşim ben geldim. Açın lan kapıyı. Kapıyı kıracağım. Oh yeah. Oh yeah. Kardeşim. Karı var mı lan? Şşş, tam sen bana göre değilsin ya. Ya da gel ya. Seni beğendim. Oh. Vay. Güzel. Yalnız abla senden korkuyorum vallahi bir şey. Oh yeah. Lan telif melif terbiyesiz. Ben başka şey göstereceğim sandım, onun yüzünden odaya geldim. O bana ne gösteriyor? Dans mı? Dans için mi geliyor insanlar buraya? Seks shop lan bura. Neyse arkadaşlar bir gidelim. Burası neresi lan? Abi buraları görmedim. Aa, buradan çıkış mı var şuraya? Ee, abi. Ha şurası bizim yer mi acaba? Apartmanımı gördüm ya. Atla bakalım buradan. Kardeşim çekilin. Ağzına çakacağım bir taneyi. Neyse biz internet kafemize gidelim ya. Bozdular bizi kardeş. Neyse geldi mi kargomuz? Aynen gelmiş. Şuraya atak arkadaşlar. Abi arkadaşlar gerçekten çok büyük. Baya ilk bölümden yani döşedik buraları. Tabi devamını isterseniz bu. Ben hep böyle yapıyorum arkadaşlar. Sevilen oyunları çekiyorum arkadaşlar. Mesela Bedwars falan sevildi arkadaşlar. Ben de kapalı mı? Ha yok, şimdi kapalı oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar peki. Ee, ne oldu arkadaşlar peki? Her şeyin bir sonu yok mu? DIZCI Cafe diye bir kafemiz var arkadaşlar. Her şeyin bir sonu yok mu arkadaşlar? Evet, bu videonun da bir sonu vardı. Hoşça kalın. Abla nereye gidiyor?